Değerli hocam, sevgili arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Ben Harun Haşimoğlu. Bugün size sunacağım sunumum Mimari Restorasyon Bitirme Projesi adı altında Şırnak ili Cizre ilçesinde bulunan, eskiden askeri kışla olarak kullanılan, şimdi günümüzde ise Bodrum ve Zemin Katı Halk Eğitim Merkezi, birinci katı ise kaymakamlığın ek binası olarak kullanılan Hamidiye Kışlası'nın konumunu, tarihçesini ve mimari özelliklerini anlatacağım. Konum: Hamidiye Kışlası Şırnak ilimize bağlı Cizre'nin merkezinde yerleşim alanında bulunmaktadır. Herkesin bildiği Cizre Kalesi, orada yaşayanların ise Kürtçe adıyla Bırcabelek diye adlandırdıkları Cizre Kalesi'nin içinde ve güneydoğu tarafında yer alıyor. Cizre Adalet Sarayı'nın tam karşısına, yani kuzey tarafına denk gelmektedir. Şehir içi ulaşım araçlarıyla da ulaşım sağlanabilmektedir. Hemen bir sonraki sayfada ise Google Earth'tan kuş bakışı görünüşünde İpek Yolu Caddesi'nden hemen ulaşım sağlanabilecek bir adres niteliği taşıyan bir fotoğraf hazırlayıp bırakmışım. Fotoğrafta gösterdiğim gibi bir olarak İpek Yolu'nu ok işaretiyle göstermişim. Kışlaya gidilecek iki olarak ok işaretiyle sokak girişini göstermişim. 3 olarak da uzun sarı çizgiden sokaktan 200 metre devam ettikten sonra 4 olarak ok işaretiyle gösterdiğim buradan güneydoğu tarafına sola dönüp 5 olarak işaretlediğim ok işaretlediğim yeşil ok işareti ve sarı çizgiden bu caddeden 200 metre daha ilerledikten sonra 6. olarak da ok işaretiyle gösterdiğim sarı çemberin içindeki Hamidiye Kışlası'na varılır. Hemen küçük sarı ok işaretiyle de Adalet Sarayı'nı ve Bırcabelek Parkı'nı da görmektesiniz. Hamidiye Kışla binasının tarihçesi. Cizre İç Kale'de bulunan yapılardan biri olan Hamidiye Kışlası olarak anılan binayı analiz edebilmek için yapıyı Osmanlı idari sistemin bir parçası olarak ele almamız gereklidir. Osmanlı idari sisteminin aşağı yukarı günümüzdeki vilayetlere denk düşen sancaklara ayrılması ve bu sistemde bölgelerin sancak beykadı ve defterdar tarafından idare edilmesi, bu kişilerin sorumluluklarını kendi ikamet ettikleri konutlarda oluşturdukları bir ofis üzerinden gerçekleştirdikleri idari faaliyetlerle yerine getirmeleri sebebiyle 19. yüzyıla kadar günümüzdeki hükümet konağı, adliye, tapu müdürlükleri gibi binalar mevcut değildi. Bu yapının ise 19. yüzyıl Osmanlı politikalarına bağlı olarak idari ihtisaslaşma ile Sultan Abdülhamit Han döneminin Doğu siyaseti sonucu ortaya çıkan bir yapı olduğunu söyleyebiliriz. Abdülhamit döneminin Doğu siyaseti doğuda muhalif olabilecek güçlere karşı Kürt ve Türkmen aşiretlerinin denge unsuru olarak örgütlenmesini benimsemiştir.
Osmanlı'nın doğu sınırının muhafazası için devletin askeri ve mülki otoritesini manen ve maddeten tesis etmek, resmi otoritenin yetersiz kaldığı durumlarda yerel kuvvet ve otoritelerden yararlanmak, Müslüman halkını ve sosyal otoriteleri himaye etmek ve onları saltanat ve hilafet merkezine bağlamak, muhalif olabilecek her hadiseye gecikmeden müdahale edebilmek için aşiretlerden askeri birlikler teşkil ederek silahlandırmıştır. Abdülhamit dönemindeki her oluşuma verilen Hamidiye ismi bu oluşum için de kullanılmış ve bu birliklere Hamidiye alayları denilmiştir. Sultan Abdülhamit Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da Hamidiye alay komutanlarını teşkil etmek üzere doğuda bulunan aşiretleri İstanbul'a çağırır. Cizre Miran aşiretinin ağası Mustafa Paşa 500 iri yarı adamıyla İstanbul'a gider. Abdülhamit Han aşiretleri gözlemlemek için resmi geçit düzenler ve değerlendirir. Abdülhamit Han Mustafa Paşa'ya ve beraberindeki ekibi beğenir. Mustafa Paşa'ya emrinde 3 alay oluşturmasını emreder. Mustafa Paşa da Cizre'ye gelir ve tüm çevre aşiretlerden 3 alay oluşturur. 1893 yılında oda projeye konu olan Cizre Hamidiye Kışlası olarak adlandırdığımız binayı inşa ettirir. Bu yapı döneminin doğu siyaseti ve yönetim biçimine tanıklık eden ve 19. yüzyılda Tanzimat'la birlikte yapılan hükümet konağı, hükümet daireleri, bazı anonim binalar ve devlet ofisleri gibi ve devletin yeni idari ihtisaslaşmasının görüntülü tezahütünü oluşturan bir mahiyettir. Bu idari mahiyetteki yapılarda öncelikle adliye görevlerini ve ikinci olarak da zaptiye görevlerini içermesi açısından Hamidiye Kışlası olarak isimlendirdiğimiz bu yapıyla aynı dönem benzer yapılar olarak değerlendirmemiz mümkündür. Yapı yakın zamana kadar 4. Hudut Tabur Komutanlığı'nın komuta merkezi olarak kullanılmıştır. Askeri alan içerisinde olduğu ve kullanımı sürüldüğü için oldukça sağlam bir biçimde günümüze kadar gelebilmiştir. Şubat 2010 yılında Hudut Tabur Komutanlığı burayı boşaltmıştır. Şu an Cizre Kaymakamlığı tarafından ikinci hizmet binası olarak kullanılıyor. Hamidiye Kışla binasının mimari özellikleri. 19. yüzyıldaki idari ihtisaslaşmasının ortaya çıkardığı resmi yapılar genellikle dikdörtgen planlı ve bir simetri ekseni olarak boylu boyunca uzanan bir koridorun iki yanına dizilmiş odalardan oluşan basit bir plan şemasına sahip. Yükseltilmiş bir bodrum kat üzerine iki katlı kagir yapılar olarak planlanmaktaydı. Yapıya karakterini veren ana vurgular simetri ekseni üzerindeki giriş bölümünün Ve uçlardaki birer aksın hafif bir öne çıkışla belirlenen kitlelerdir. Bu vurgunun resmi yapılarda o yıllar için hayli standart bir uygulama olduğunu söyleyebiliriz. Bu binalarda 1.5-2 kat yüksekliği aşan merdivenler ise yapılara anıtsallık kazandırmaktadır. Yapıyı döneminin benzer yapılardaki bu ortak özellikler açısından değerlendirdiğimizde aynı karakteristik unsurları taşıdığını görmekteyiz. Yapının Cizre ve Midyatlı yerel taş ustaları tarafından yapıldığı tahmin edilmektedir. Yapı beyaz kalker taşından 3 katlı olarak inşa edilmiştir. Bodrum artı zemin kat artı bir normal kattan oluşmaktadır. Yapı 20.30 çarpı 15.20 metre ölçülerindedir. Gerek zemin kat gerekse her iki kat oda düzenlenmesi, ebatlar ve cephe uygulamaları açısından tamamen birbirinin aynısıdır. Fotoğraf 1 ön görünüş, kuzeybatı görünüşü. Ön görünüşte bodrum katın 4 demir parmaklıklı pencereleri, zemin kat ve birinci katın 13 taş söveli pencereleri bulunmakta. Sağ ve sol taraflarında iki kat boyunca uzanan taş profili bulunmakta ve kat arası taş kat silmesi de bulunmaktadır. Hemen merdivenin sağ ve sol taraflarında da niş bulunmaktadır. Fotoğraf 3 ve fotoğraf 4'te ise iki kat arası uzanan taş profili, kat arasını belli eden kat silmesini bodrum katın güneybatı görünüşünde 6, kuzeydoğu görünüşünde ise 5 pencere bulunmakta. Zemin kat ve birinci katlara ait ise 4'er taş söve pencereleri bulunmaktadır. Bu fotoğrafta ise giriş merdivenin iki tarafından da bodrum kata inen iki basamaklı tonozlu taş merdiven ve bodrum katın tonoz ve kesme taş şeklinde giriş kapısını bulunmakta. Bu kadar temiz ve sağlıklı kalmasının sebebi ise yapı yakın zamanlarda restorasyondan geçmiştir. Fotoğrafların hemen üstünde giriş merdivenin sağ tarafı, giriş merdivenin sol tarafı olarak da göstermişim. Burada ise bodrum katın hemen giriş holü ve hemen sol ve sağ tarafları açılan kesme taşlarla tonoz kapı girişleri bulunuyor. B1, B2, 1 ve 2 numaralı olarak hemen projede göstermişim. Burada ise binanın restorasyondan sonra hem elektrik hem internet santral gibi kısımlarının hepsi bodrum kata, yani projede 3 numara olarak numaralandırdığım yere taşımışlar. Hem görsel bozukluk hem de yer kaplamamak açısından aşağıya taşıması gayet güzel bir proje olmuş.
Yapının bodrum katı ve zemin katı halk eğitim merkezi olduğu için bodrum katını sergi alanına dönüştürmüşler. Gömmeli penceresi, yapay aydınlatmalar ve ahşap kirişli tavan bulunmakta. Sıvalı kesme taş duvar, ahşap kirişli tavan ve zemini ise doğal taş kaplamadır. Duvarda asılı eserler hem yapıda bulunan hem de yapı hakkında Osmanlıca ve Osmanlı dönemine ait eserleri sergilemekteler. Odalar birbirinin aynısı ve sergi için kullanıldığından duvarda asılı olan sergi fotoğrafları dışında boş ve temiz bir şekilde kullanılıyor. Bu da hemen B9 olarak projede gösterdiğim bir oda ve bodrum katını bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Hamidiye Kışlası'nın giriş ahşap doğal kapısı ve görüldüğü üzere o zamana ait tonoz kapı ve süslemeleri. Süslemeler ise binanın yapıldığı zaman Cizre ve Midyatlı ustalar tarafından yapıldığı söylenilmekte. Zemin katın girişi dikdörtgen planlı ve bir simetri ekseni olarak boylu boyunca uzanan bir koridorun iki yana dizilmiş odalardan oluşan basit bir plan şemasına sahip. 2 numaralı odaya dair elimde bir fotoğraf yok çünkü belirttiğim üzere bodrum ve zemin kat halk eğitim merkezi olarak kullanılıyor. Birinci kat ise kaymakamlık. Hem zemin katta hem de birinci katta odalar kapalı ve resmi daire olduğu için pek izin verilmedi. Bu da VC, sıvalı beşik tonoz, kesme taş, taş duvar, taş kemer, doğal ahşap pencere ve taş kaplama zeminini görüyorsunuz. Burası da çay ocağı olarak kullanılıyor. 3 numaralı WC'ye nazaran birazcık daha geniş ve ahşap raflı taş kemerli niş bulunmakta. Odalar birbirinin aynısı, ahşap kaplama parke, ahşap doğal pencere, ahşap giriş ve taş kemer bulunmakta. Bu fotoğrafta da görüyorsunuz. Zaten birbirinin aynısı. Bu da öyle. Zemin kat 7 numaralı olarak gösterdiğim oda. Zemin kat 8. Oda kapalı olduğundan dolayı fotoğraf çekemedim. Birinci kata çıkan doğal ahşap merdiven görselleri, fotoğrafları. Zemin katın aynısı dikdörtgen planlı bir simetri ekseni olarak boylu boyunca uzanan bir koridorun iki yanına dizilmiş odalardan oluşan ahşap zeminli basit bir plan şeması. Koridor olarak.
İki taraftaki odalara ve koridorlara açılan taş kemerli pencereleri bulunmakta. Odada bekleme salonu, kaymakamlığın bekleme salonu olarak şu an kullanılıyor. Bu da kaymakam odası. Zaten bir en son oda olarak bunu çekebildik. Birinci katın ve binanın en güzel ve en büyük olan odada ise sıvalı kesme taş duvar, ahşap kaplama, laminant parke, ahşap kirişli tavan, iki tane taş kemerli niş, ahşap kapı pencere ve pencerenin taş kemeri bulunmakta. Ve sunumumuz burada bitiyor. Birinci katın kaymakamlık olarak kullanıldığından başka fotoğraflara izin verilmedi ki zaten binanın yapısı belli ve odaları hemen hemen birbirine benzeyen basit bir plan şeması olduğu gözükmektedir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.